Marika'nın hikayesini tamamen bilmesek de en baştaki amacını biliyoruz. Ölümün olmadığı bir düzen ve bir süreliğine olsa da bunu başarıyor. Altın düzenin yaratılışı ile ölüm rünü Elden Ring'den çıkarılıyor ve Maliketh'e veriliyor. Böylece ölüm yok oluyor. Bu herkesin tamamen hasar almaz ya da yaşlanmaz olduğu anlamına gelmiyor. Canlıların ruhları ölmese de bedenleri ölebiliyor. Beden ölümü gerçekleşenler ise yeraltı mezarlarında ulu ağaç köklerine gömülüyor ve Erdtree'nin dallarında tekrar doğuyorlar. Marika amacını yerine getirmiş olsa da planı tamamen yolunda gitmiyor. Altın Godwyn, Marika ve Godfrey'in ilk çocuğu. Godwyn altın saçlarıyla yeni düzenin ve ağacın sembolü haline geliyor. Leyndell, Gransax tarafından saldırıya uğradığında Godwyn en önde savaşa katılıyor. Savaşın sonunda Fortissax ile karşı karşıya kalan Godwyn, galibiyetiyle ejderhanın saygısını ve arkadaşlarını kazanıyor ve başkentte Antik Ejder Tarikatı ortaya çıkıyor. Bu tarikata ait olan şövalyeleri hala Leyndell'i korurken görebiliyoruz. Godwyn'in hayatı hakkında bildiklerimiz bu kadar. Lands Between'deki asıl etkisi hayatından sonra ortaya çıkıyor. Yarı tanrıların ilki, aynı zamanda ilk ölü yarı tanrı oluyor. Siyah Hançerler Gecesi ile ebedi şehirler Marika'nın düzenine ağır bir darbe indiriyorlar. Gecenin başlangıcıyla birçok yarı tanrı hayatını kaybediyor. İlk olarak da Godwyn. Altın yarı tanrıyı yakalayan suikastçılar Godwyn'in sırtına daire şeklindeki lanet izini çiziyorlar. Ancak aynı anda Prenses Ranni de kendi sırtına lanet izini çiziyor. Böylece lanet izi ikiye bölünüyor. Ranni vücudunu kaybediyor ve parmakların kölesi olmaktan kurtuluyor. Ruhunu ise bir taş bebeğe yerleştiriyor. Godwyn ise tam tersini yaşıyor. Lanetli gecede ruhunu kaybetse de vücudu yaşamaya devam ediyor. İlk ölen Godwyn geleneklere göre Erdtree'nin köklerine gömülüyor. Ancak yeraltı mezarlıklarından biri yerine direkt Erdtree'nin dibine gömülüyor. Altın düzenin bunun bir hata olduğunu anlaması fazla uzun sürüyor ve Godwyn'in laneti ulu ağacın kökleriyle birlikte tüm Lands Between'e yayılıyor. Gömülen cesetlerin ruhları ayrılsa da vücutları yaşamaya devam ediyor. Ve Those Who Live in Death, yani ölümde yaşayanlar ortaya çıkıyor. Bu lanet o kadar tehlikeli ki öldürülen yarı tanrıların hiçbiri toprağa gömülmüyor. Yürüyen mozoleler sadece bu tanrıların vücutları tekrardan doğmasın diye inşa edilmiş. Etrafındaki kafasız askerler de bu yarı tanrıların kendi şövalyeleri. Kafalarını kestikleri ritüel ile ölümden sonra bile hizmet etmeye devam ediyorlar. Miquella, Godwyn ve diğer yarı tanrıları tekrar canlandırmak için güneş tutulmasını kullanmaya çalışsa da başarılı olamıyor. Godwyn ise lanetiyle birlikte Lands Between'e yayılıyor. Stormwind Kalesi'nin altına ve Gölge Diyar'daki yeraltı mezarlarına kadar ulaşıyor. Tüm bunlar Ranni'nin elinden çıkmış olsa da tüm ölüm laneti için kendini suçlu tutan biri var. Marika tarafından ölüm rününü korumak için görevlendirilmiş Maliketh. Günahı gölgeyi o kadar etkiliyor ki eski hali Gurranq'a dönüşerek Lands Between'de ölüm köklerini temizlemeyi kendine görev ediniyor. Ölümün bozulması ölümsüzlükle kurulan altın düzeni derinden etkiliyor. Çünkü eğer kimse ölmez ve kökleri gömülmez ise Hiçbir birey Erdtree'de tekrar doğamaz ve altın düzen tamamen yıkılır. Godwyn'in en yakın dostu Fortissax ise vücudundaki ölümle savaşmak için rüyasına giriyor. Parçalanmanın ardından laneti tamamen durduracak bir şey olmasa da altın düzen kendisine ait olmayanları temizlemeye devam etti. Ölülerin avcısı da göreve devam edenlerden biri. Başta Limgrave'de ölülerin yanında karşılaşıyoruz ve bize ilerideki köyden uzak durmamızı söylüyor. Eğer lekelenmiş isterse köydeki ve diğer ölümde yaşayanları temizleyerek ölüm kökü toplayabiliyor. Dee ise kökleri Gurranq'a vermemiz için bizi Caelid'in kuzeyine yönlendiriyor. Ölümde yaşayanlar ile tek ilgilenen Dee değil. Stormwind Kalesi'nde karşılaştığımız Rogier de Godwyn ve ölümünün yaşandığı geceyi araştırıyor. Fakat Rogier'in Godwyn ile karşılaşması kötü sonuçlanıyor. Ölüm ile ilişkisi olan bir diğer lekelenmiş ise Fia. Ölüm döşeği bakıcısı olan Fia, savaşçıların yanında yatarak hayatlarını çekiyor ve daha sonra önemli soylular ile yatarak hayatlarını uzatıyordu. Lekelenmişler çağrıldığında Lands Between'e gelen Fia, Rogier'in istediği şeyin nerede olduğunu söyleyerek bize bir harita veriyor.
This is a black knife print. Though only a fragment, a very specific ritual had to be performed to impart the power of the Rune of Death. Traces of the one who performed the rite are sure to remain in the imprint. Half my body has been suffused with death. I'm certain it will help me see.
Rogier bıçağı inceledikten sonra sahibini öğreniyor. Ranni en başta lekelenmişi kovalasa da isteklerini yerine getirdikten sonra yardımcı olacak bir eşya veriyor. Fia ise lekelenmişten yardım istiyor.
Might I ask something of you? Could you please find the owner of this dagger and return it to them?
Sahibini bulmamızı istediği bıçak normalde altın ve gümüşün karışımından yapılmış. Ancak şu an parçalanmış ve üzerinde siyah bir yarık var. Bıçağın sahibinin Dee olduğunu zırhından anlayabiliyoruz. Peki bu bıçağın üzerinde neden bir siyah yarık var? Ve bıçak neden Fia'da? Rogier'in söylediğine göre Dee 40 ayağın izini bulmuş. Bu Godwyn'in sırtındaki lanet izine verilen diğer isim. Muhtemelen bu bıçak ile izi cesetten aldı ama bıçağı orada bıraktı. Lekelenmiş eğer Nokron'un diğer tarafına devam ederse yerde uyuyan biriyle karşılaşıyor. Sarı saçlı adamı uyandıramayınca ilerliyor ve içine girdiği tabut ile isimsiz ebedi şehre ulaşıyor. Bu şehir tamamen yıkılmış. Diğerleri gibi kendi gecesi yok. Ve Erdtree'nin tam altında bulunuyor. Yani Godwyn'in mezarında. Ölümünden sonra vücudu tamamen bozulmuş ve balığa benzer özellikleri var. Kafası garip bir şekilde dönmüş, bacakları birleşip yüzgece dönüşmüş ve hala ilk öldürüldüğü zamandaki gibi duruyor. Ancak Dee çoktan izi almış olduğu için burada yapabileceğimiz bir şey yok.
Diğer iz ise Ranni'nin verdiği ipucuyla bulunabilir. Roger'in bulmamız için gönderdiği izi sonunda bulduk ve yuvarlak masaya geri dönme zamanı geldi.
I am Fia, deathbed companion. Hark round table. Disturb not the death of Godwyn. We who humbly live in death, live in waiting to one day welcome our Lord. What right does anyone have to object? Our Lord will rise, the Lord of the many and the meek.
Fia, Dean'in elinden diğer izi çalıyor ve Godwyn'in bakıcısı olmak için ayrılıyor. Fakat nereye gittiğini biliyoruz.
This is the other Hallowbrand. With this, Godwyn can take his rightful place as first of the dead and claim a second, illustrious life.
Fia, lanet izlerini aldıktan sonra uykuya dalıyor. Ve onun sayesinde Godwyn'in rüyasına girip son engeli de kaldırabiliyoruz. Gebeliği sonlanan Fia'nın verdiği rün ile Marika'nın başta yaptığı hatayı düzeltip ölümü tekrar Lands Between'e getirebiliriz.
Do one thing for me. Brandish this child, my rune, and take for yourself the throne. Stay the persecution of those who live in death by becoming our Elden Lord.